Bu adam 1991'de kayboldu, 2021'de geri döndü. Romanya'da yaşayan 63 yaşındaki iş adamı Vasile Gorgos, 1991 yılında bir tren yolculuğu sırasında aniden ortadan kayboldu. O dönemde ailesi ve polis her yerde aradı. Ancak hiçbir iz bulunamadı. Yıllar geçti, umutlar tükendi ve dosya kapandı. Ama bundan tam 30 yıl sonra 2021'de inanılmaz bir şey oldu. Vasile bir sabah kendi evinin önünde bulundu. Üzerinde kaybolduğu gün giydiği kıyafetler vardı. Cebinden ise 30 yıl öncesine ait tren biletleri çıktı. Ailesi gözlerine inanamadı. Çünkü Vasile yaşlanmıştı. Yani yıllar bedeninde iz bırakmıştı ama hafızası bomboştu. Neredeyse hiçbir şey hatırlamıyordu. Tek söylediği akla daha da fazla soru getiren cümleydi. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir yerde bulunmadım. Peki 30 yıl boyunca nerede kalmıştı? Ne yemişti? Ne içmişti? Nasıl hayatta kalmıştı? Bu soruların hiçbirine cevap veremedi. Olay kısa sürede Romanya basınında manşetlere çıktı. Paranormal topluluklar ise farklı açıklamalar sundu. Bazıları bunun bir zaman kayması olduğunu, Gorgos'un farklı bir boyuta geçtiğini iddia etti. Kimileri ise bunun bir paralel evren geçişi ya da zaman yolculuğu deneyi olabileceğini söyledi. Bugün bile Vasile Gorgos'un 30 yıl boyunca nerede olduğu hala bilinmiyor. Elimizde sadece bu inanılmaz dönüş hikayesi var.